Hayatı oyun olanların platformu Mister Noob'dan herkese selamlar. Ben Serhat ve bugün yanımda Locpick'ten Ali Barutçuoğlu var. Öncelikle nasılsın Ali abi?
Çok iyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Valla ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim yine geldiğin için. Ee, normalde bu arada bu videoyu biz bir hafta önce çekecektik ancak benim hastalıklarım dolayısıyla çekemedik ki ben hala hastayım. O yüzden hani sesimde eğer ki bir problem varsa bunu şimdiden uyarmış olayım. Ee, onun dışında abi hoş geldin. Bugün oyunlarda lokalizasyonla alakalı konuşacağız. Kendi e, Ali Beyler de e, Locpick isimli bir lokaliz- lokalizasyon şirketinde çalıştıkları için, bir lokalizasyon şirketi oldukları için kendileriyle bir görüşelim istedik.
Evet, çok teşekkürler tekrar konuk ettiğin için.
Ne demek?
Ee, istersen çok kısaca bilmeyenler için Locpick'i tanıtarak başlayabilirim.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Evet. Ee, ben Locpick'in kurucu ortağıyım. Ee, iki bin on altı yılında kurduk Locpick'i. En başta, e, küçük ve uzman bir ekiple, e, koyulduk yola. E, bu ekibin birincil, e, amacı öncelikle oyunları Türkçe yerelleştirmek. İlk başta çok niş bir hedefle yola çıktık. E, zaman geçtikçe ekip büyüdü, e, hedefler de büyüdü. Zaten çok büyük firmalarla çalışmaya başladık kısa süre içinde. Riot Games, Epic Games, Blizzard Entertainment gibi firmalarla ve daha adını veremeyeceğim gizlilik sözleşmelerimizden dolayı birçok firmayla çalışıyoruz.
<laughs>
E, şu anda kırk beş çalışanı olan, e, oldukça, e, bu alan için de büyük bir, e, firma olduk. Ve artık sadece Türkçe yerelleştirme değil, iki bin yirmi birden beri aslında tüm dillerde yerelleştirme yapıyoruz. Yani hem yabancı oyunların, e, başta Türkiye olmak üzere diğer ülkelere girmesi için gerekli yerelleştirmeleri yapıyoruz. Aynı zamanda birçok Türkiye'deki ekiple de çalışıyoruz. Türkiye'deki ekiplerin Türk oyunlarının yurt dışına açabilmesi, farklı ülkelerde rahatça oynanabilmesi için ihtiyaçları olan tüm yerelleştirme hizmetlerini sağlıyoruz.
O zaman ben eee, şu muhabbetten girmek istiyorum. Bu arada serimizin adını söylemeyi unuttum başlangıçta. Oyun geliştirme sohbetlerinin dördüncü bölümündeyiz bu arada arkadaşlar. Ancak oyun geliştiricisiyle yapmıyorum bu videoyu. Bu videoyu birazcık da oyun geliştiriciler için çektiğim için aynı zamanda işte Locpick tarzı, yayın, publisher'lar tarzı eee, kişileri de konuk almayı planlıyorum bu arada bu serinin içine. Onu da belirtmiş olayım araya ve bir sorumla başlayayım artık. Lokalizasyon elbette ki çok önemli. Ee, oyuncular için, özellikle Türk oyuncular için. Bazı oyuncular işte yok efendim oyunun Türkçesi yok diye oyunu oynamıyorlar falan. Ama ben şeyi merak ediyorum. Ee, diğer ülkelerde bu ne kadar önemli? Yani lokalizasyon bir oyunun satışında ee, ne kadar etki ediyor? Yani sen bu oyuna işte İspanya'ya işte İspanyolca yaptığında o oyunu İspanya'da daha fazla satıyor musun gerçekten?
Evet, kesinlikle fark ediyor. Şimdi ülkeden ülkeye değişiyor. Her ülkenin oyuncusunun farklı beklentileri var. Ee, bir kategori Türkiye gibi ülkeler diyebiliriz. Türkiye gibiyle kastettiğim şu, e, bizim ülkemizde mesela, e, Türkçe o kadar, e, ezici bir çoğunluğun tek bildiği dil ki Türkçe yoksa oyunda zaten, e, oyuncu kitlesinin büyük çoğunluğu bu oyunu rahat bir şekilde anlayıp oynayamayacak. Türkiye gibi ülkeler var işte Orta Doğu ülkeleri var, Uzak Doğu ülkeleri var. Herkes İngilizce bilmiyor. E, a-, yani aslında Amerikalıların veya İngilizlerin düşündüğü kadar İngilizce herkes tarafından rahatça bilinen bir dil değil. Bir Amerikalı biri için belki herkes İngilizce biliyordur diye düşünebilir Amerikalı bir geliştirici ama, e, öyle değil aslında. E, diğer bir ülke kategorisi, e, İngilizce bilse bile yine de kendi dilinde oynamayı tercih eden yine birçok millet var. E, buna önem veren. Yani Almanya'da, Fransa'da evet hakikaten İngilizce bilen insan sayısı çok ama insanlar haklı olarak kendi dilimde oynamak istiyorum ben diyor. Ve bu da satışları ciddi bir şekilde etkiliyor. E, etkilemediği tek, yani onlarda da etkiliyordur da nispeten az etkilediği diyeceğim. Mesela işte Hollanda falan gibi hani o kadar İngilizce artık yaygın ki, e, onların televizyonlarında falan bile mesela bizde nasıl her şeyi Türkçe dublajla, e, izlemeye yıllardır alışırız filmlerde.
Hmm.
Hollanda'da filmler mesela, e, dublaj olması çok ender bir şey. İngilizce seslendirmeyle izlemeye alışıklar.
Hmm.
Yani bu gibi ülkelerde çok çok elzem değil denebilir, e, yerelleştirme için ama onlarda bile olduğu zaman tabii ki kimse hayır demez. E, yani her, herkes kendi dilinde oynamayı ister oyunu açıkçası. Yani hemen hemen herkes diyeyim. Ve satışta bu gerçekten etkisi büyük oluyor. E, tabii çalıştığımız tüm firmalar bizle, e, yerelleştirmeden sonra satış sonuçlarını paylaşmıyor ama bizde yine de bazı veriler var paylaşabileceğim.
Hmm.
E, Türkçe özelinden gideyim mesela. Türkçe'de ne kadar, Türkiye'de ne kadar fark ediyor satışlar. E, Disco Elysium'u biz yaptık, e, bilirsiniz.
Hı hı.
E, bayağı duyuldu. <chuckles> E, <chuckles> <chuckles>
Evet, çok daha çok da önemli ve çok da güzel bir çeviri gerçekten yani.
Evet, teşekkürler. Ya onun mesela çıktığı ayda, yani Türkçe yerelleştirmenin çıktığı ayda oyun o sırada birkaç senedir oynanabilir olmasına rağmen Türkiye'de oyuncu sayısı önceki yıllardaki ortalama oyuncu sayısının aşağı yukarı altı katına falan çıktı mesela o ay aktif oyuncu sayısı.
Çok çok normal.
Yani, yani ne kadar kişi <chuckles> bekliyormuş oyunu, e, almayı veya oynamayı yerelleştirme için.
Çok normal. Evet.
İşte Türkiye'de zaten birçok ülkede, e, hangi ülkenin en çok satan oyunlarına bakarsanız, e, ilk on, ilk yüz olsun, e, yerelleştirmesi olmayan oyunların ilk ona, ilk yüze girmesi çok çok nadirdir. Yani Türkiye'de mesela Yani yine, e, biz yapıyoruz diye demeyeceğim ama hani League of Legends, işte Fortnite, Valorant bunlar Türkiye'de en çok oynanan mesela, e, çok oyunculu oyunlar.
Hmm.
E, o janrada yerelleştirmesi olmayan, yani bunlar zaten popüler oyunlar tabii ki. Ona zaten çok başarılı, kaliteli oyunlar ama aynı janrada yerelleştirmesi olmayan oyunların şansı bile yok Türkiye'de.
Hı hı. Aynen.
Yani orada rekabete girme şansı bile yok.
Evet.
O yüzden bu gibi oyunlar diye, e, her zaman en tepelerde oluyor.
Doğru. Peki o zaman e, pardon böyle böldüm mü bilmiyorum. E, ikinci soruma geçmek istiyordum. Eğer ki bitirdiysen.
Tabii. Tabii tabii.
E, şunu ben çok merak ediyorum. Bazı lokalizasyon işlerinde şeyi duydum. Siz oyunu bilmeden, oyunu oynamadan çeviri yapmanız gerekiyormuş. Size böyle diyaloğu veriyorlarmış. Hadi çevir tarzında bir muhabbet söz konusu. Abi onu çevirmek nasıl bir duygu, nasıl bir zorluk? Yani çünkü şey ya bana çok mantıklı gelmiyor. Abi bu adam birine lokalizasyon için bir çeviri şey vereceksin. Abi versene abi oyunu oynasınlar adamlar. Zaten N D A imzalarsınız yani. Bana çok saçma geldiği için bir sana da sormak istedim bu durumu.
Evet, bunun çok, e, farklı uçlara gidebiliyor. Yani ne kadar bağlama sahip olduğumuz çok veya çok az arasında, e, farklı şekillerde çalışmamız, e, gerektiği oldu birçok projede. Bir kere önce şunu söyleyeyim, bazı yani hiç bilmeyen oyuncular şey zannedebiliyor. E, bu konuyu hiç bilmeyen, ki zannetmeleri de gayet normal.
Hı hı.
Bize oyun geliyor ve biz oyunu açıyoruz. Oyunun ekranlarında böyle tekstleri değiştirerek yerleşme yapıyoruz falan.
<laughs>
Yani hiç öyle hayal ettiğiniz gibi değil, eğer öyle hayal edenler varsa. E, bize tabii ki metinler ayrı dosyalar olarak geliyor. Metinler Excel dosyası gibi düşünebilirsiniz. Bir tablo gibi geliyor çoğu zaman. Onun yanında ne kadar bağlam geleceği veya oyunu oynama şansımız olup olmayacağı tamamen firmaya ve oyuna göre değişiyor. Örneğin ya oyunun çıkmış olup olmayışına göre de değişebiliyor. Şimdi biz mesela Dying Light bir ve ikiyi yaptık. biri yaptığımızda oyun zaten çıkmıştı. E, sonradan geldi Türkçesi. Dolayısıyla oyun zaten elimizin altındaydı. Her şeyi kontrol etmek için bakabiliyorduk. Ama iki üzerinde oyun bir yandan geliştirilirken çalıştık. Dolayısıyla oyunu oynama şansımız yoktu. Oyun bir yandan geliştiriliyor çünkü.
Hmm.
Yani isteseler de zaten, e, gönderemezler. Ama, e, lokalizasyona önem veren firmalar en azından şunu yapıyor. Oyunu oynatamasa bile bize, e, oynatma şansı olan oynatmaya da çalışıyor da oynatamasa bile, e, resmi olarak çalışınca firmalarla şu avantajı oluyor. Bir, tüm sorularımıza cevap veriyorlar. İki, bize içeriden destek, e, bağlam dosyaları, referans dosyaları iletiyorlar. Böylece burada böyle yazıyor ama karakterin böyle bir repliği var ama aslında ne demek istemiş gibi tahminler yürütmemize gerek kalmıyor.
Hmm.
Zaten bağlam dosyalarını anlayabiliyoruz, işin arka planını, arkada ne düşünüldüğünü bu yazılırken. E, Yine Disco Elysium'da mesela harikaydı. O kadar çok bizle, e, bağlam dosyası paylaştılar ki ansiklopedi gibi yani. Tüm oyunun dünyasıyla ilgili.
Zaten oy, oyunu zaten aksi takdirde çok zor olsa gerek <laughs> abi.
<chuckles>
Yani.
Yani ders çalışır gibi öncesinde zaten bir çalıştık biz ekip olarak, daha hiç tek kelime bile çevirmeden o sayfalarca şeyi okuduk. Ama şöyle oyunlar da geliyor, bu da doğru. Ee, Uzak Doğulu firmalar bazen biraz bu konuda şey olabiliyor, e, fazla uğraşmıyorlar.
Hmm.
Sadece oyunun metinleri geliyor, başka hiçbir bilgi, hiçbir görsel, hiçbir ek bağlam, hiçbir şey yok. Hani hayatta başarılar diyorlar ve <chuckles> biz de sadece bu zamana kadarki deneyimlerimize dayanarak, e, o şekilde üzerinde çalışıyoruz metinlerin.
Hmm. Normal ya. Ya zor iş gerçekten o. Özellikle hani oyunu oynamadan, oyunu bilmeden, görmeden, o bağlamlara sahip olmadan çevirmek çok zor iş olsa gerek yani.
Evet.
Sadece bunu merak ettiğim için e, sormak istedim.
<chuckles>
O zaman tüm Türk oyuncularının o merak ettiği soru. Oyunlarda neden Türkçe yok?
<chuckles> Aslında
<laughs> Şey gibi oldu değil mi böyle hani Ali Barutçuoğlu bize cevap ver.
Aslında eskisine göre, e, ben çok kötümser gör, e, bir tablo çizmek istemiyorum. E, daha çok var eskisine göre. Yani artıyor bence. E, o kadar da kötümser düşünmeyelim. Eskisine göre daha çok oyunda Türkçe var. Niye ama, e, triple A oyunları tabii çoğu kişi düşünüyor. İlk aklına niye tüm triple A oyunların Türkçesi yok diye düşünüyor mesela haklı olarak.
Hı hı.
E, iş tabii büyük firmalarda özellikle herkesin tahmin edebileceği üzere finansal kararlara varıyor çoğu zaman. Bu işin çok kabaca, çok basitleştirirsek geliri giderine değecek mi noktasına geliyor. Ama, e, gideri deyince de sadece o ke-, işte şu kadar kelimelik bir metin var, bunlar çevrilecek, ne kadar olabilir ki gideri diye de düşünmemek lazım. Büyük firmalar özellikle Türkiye'ye girdiği zaman, yani Türkçe'ye biz artık destek veriyoruz dedikleri noktada, e, birçok zaman yanında başka şeyler de geliyor. Mesela Türkçe oyuncu desteği de verecekler mi? E, bundan sonra tüm oyunlarda o zaman Türkçe desteği verecek miyiz? Bunu oyuncular bizden bekleyecek mi? Oyunun D L C'leri, yamaları hepsine de vermek gerekecek Türkçe desteği gibi. E, büyük firmalar için biraz daha büyük bir adım oluyor Türkçe girmek ve biraz çekingen bu yüzden davranabiliyorlar. Uzun vadede değecek miyiz? Bunun karşılığını gerçekten alacak mıyız diye, e, arada kaldıklarını tahmin ediyorum. Gelirler konusunda da yani, e, maalesef işte ülkenin ekonomisi şu anda ortada. E, hayal ettikleri kadar satış yapamıyor, yapamıyor olabiliyor bazı firmalar.
Hı hı.
E, ya da çok daha düşük fiyattan satmaları gerekiyor burada. Gerçi şimdi Steam dolara döndü. Göreceğiz. Kimse tam kestiremiyor ne olacağını bunun sonuçlarını ama, e, onun da olumlu olumsuz etkilerini, e, beraber yaşayıp göreceğiz.
Evet.
Firmalarla da biz iletişimdeyiz bu konularda bu arada. E, yönlendirmeye çalışıyoruz olabildiğince yine de fiyat yerelleştirmesi de yapmaları için.
Hı hı.
Ee, ama şunu da diyeyim, bazıları da e, yine çok karamsar bir tablo çizip ya Türkiye'yi kimse umursamıyor, bir milyon satması lazım ki bir şey olsun. O kadar da değil. Yani bir oyunun binler satması, on binler satması e, önemli bir kriter bir firma için. Ne olursa olsun, hangi oyun olursa olsun. Yani aman elli bin daha satsam Türkiye'de ne olacak, yüz bin daha satsam Türkiye'de ne olacak kimse diyemez. E, o kadar da küçümsenecek rakamlar değil bunlar. Ve e, yani mobil oyuncuları da sayarsak otuz kırk milyon oyuncusu olan bir ülkede aslında bu rakamlara ulaşmak o kadar da zor değil.
Zor değil.
O yüzden oyuncular çok da umudu kesmesin. Hiçbir zaman zaten getirmezler. Orijinal oyun almama gerek yok ki hiçbir şey etkilemez zaten benim alacağım oyun diye de düşünmesinler derim.
Anlıyorum abi. Ee, ya o oyunlarda neden Türkçe yok? Ben Türkçenin azalacağını da düşünüyorum bu arada ilerleyen dönemlerde birazcık daha. Steam'in özellikle dolara dönüşmesiyle beraber. Eskiden de dolardı aslında falan ama şimdi ee, bir yaygara koptu ya. Hani şey muhabbeti dönüyor her yerde artık.
Evet.
Abi ben Steam'den nasıl oyun alacağım ya? Artık herkes korkuyor Steam'den oyun almaya. Aslında hani sadece o günlük bankanın işte dolar kuruna göre e, ödeme yapacaksın vesaire. Aslında çok büyük şeyler fark etmedi ama sanki çok büyük şeyler fark etmiş gibi e, bir durum söz konusu ortada ve korkuyorlar alışveriş yapmaya. Steam'de en azından. Çünkü daha önce dolarla çoğu insan alışveriş yapmadığı için, en özellikle benim neslimden, yani bu yirmi yirmi beş arası falan. Ee, o sebepten dolayı bu noktada bir korkuları var. Bakalım o noktada ne olacak, ben de merak ediyorum. Ne, azalacak mı, azalmayacak mı?
Benim tek diyeceğim o konuda yani yine korsana yönelmeyin arkadaşlar.
Göreceğiz.
Biliyorum moral bozucu bir gelişme ama bir Steam tek oyun alma yolu değil.
<laughs>
Bunun Epic Store'u var, e, Game Pass'i var, PlayStation Store var, bir sürü oyun alınabilecek başka siteler var, üçüncü parti siteler var. Yani bir şekilde e, yasal bir şekilde yaptığınız sürece belki evet birçok insanın alım gücü e, daha sınırlı. Eskiden ayda atıyorum üç oyun alabilen bir kişi belki bir oyun alabilecek Steam'den. Ama onda da işte seçici olup hakikaten belki bizim oyuncumuza değer veren, önem veren, işte yerelleştirmeyle, fiyat yerleştirmesiyle önem verdiğini belli eden firmaların oyunlarını tercih etmek mesajın doğru yerlere gitmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Doğru doğru olduğunu düşünüyorum. Katılıyorum bu noktada. Aklıma farklı sorular geldi ama oraları geçeceğim birazcık. Ee, şey çünkü daha sonra konuş <laughs> daha sonra konuşulası konular olduğunu düşünüyorum. Bir de <laughs>
Artı ikide yaparız gerekirse <laughs> sonra.
Ee, şey diyecektim bir de e, hazır daha farklı oyun alma yöntemleri demişken bu arada onun için de bir video çekiyorum. Haberiniz olsun sayın videoyu izleyen dostlarım. Ee, Farklı farklı ucuz oyun oynama yollarını anlattığım bir video gelecek yakında. Onu da söylemiş olayım ve onunla beraber yeni soruma geçeyim. Aslında birazcık daha Q A sürecinden bahsettik ama yine de sormuş olayım. Lokalizasyonda Q A süreci nasıl ilerliyor abi? Yani böyle oyunları denediğiniz, o şekilde yaptığınız o süreç nasıl ilerliyor?
Yok, Bu aslında bizim açımızdan e, her zaman yine şansımız olmayan bir süreç oluyor. İdeali bunun her zaman olması. Yani biz metinleri, demin dediğimiz gibi metinler üzerine çalışıyoruz. Metinlerin e, iki kere biz hatta kontrol okuması yapıp öyle yolluyoruz. Ama bu kontrol okumaların hepsini tabii yine bir metin dosyaları içinde yapıyoruz. Oyuna sonra firma yüklüyor e, bizim metinleri. Ondan sonra olması gereken aslında oyun içi Q A dediğimiz oyun içi yerelleştirme kalite güvencesi, Localization Quality Assurance dediğimiz e, sürecin başlaması gerekiyor.
Hmm.
O zaman hakikaten bize oyunun bir test sürümü geliyor. Biz Türkçe oyundayken kontrol ediyoruz. İşte yirmi saat, otuz saat, kırk saat neyse oynuyoruz oyunu. Yine e, oluşmuş hatalar varsa dil oyuna yerleştikten sonra bu e, metinlerle ilgili de olabilir, yazılımla ilgili de olabilir, görsel bir şeyler de olabilir. İşte bunların hepsini kontrol ediyoruz. Oyuncuya en kusursuz, en mükemmel deneyimi yaşatmak için mükemmele olabildiğince yaklaştırmaya çalışıyoruz. Rapor sunuyoruz firmaya, bunların düzeltilmesi gerekiyor diye ya da bizim düzeltebileceğimiz şeylerse biz düzeltiyoruz.
Hmm.
Ee, yine Disco Elysium'da mesela bunu yapma şansımız oldu. Ee, ama birçok oyunda e, bu şansımız olamıyor veya bazen firmanın kendi e, dahili elemanları bunu kendileri yapabiliyor. E, ama hiç yapılmazsa e, o zaman o testi oyuncular oyunu oynadığında yapmış oluyor. O zaman oyunculardan tabii işte bug reportlar gidiyor falan ya da yorumlar gidiyor.
<laughs>
Burada böyle çöktü, burada böyle patladı, yazılar birbirine girmiş, fontlar e, karakterleri gösteremiyor gibi.
Hmm.
E, ideal olarak e, kaçınmayıp yapılması gereken bir şey tabii ki. Bizim her zaman istediğimiz bir şey.
Peki o zaman son dönemde çok ortaya çıkan bir konudan bahsetmek istiyorum aynı zamanda. Makine çevirileri, işte yapay zeka çevirileri vesaire. Bunlar ne kadar güvenilir?
E, bunlar özellikle e, biz birçok yerli indie ekiple de çalıştığımız diyalogumuz olduğu için e, onun bazı ekiplerle yaptığımız diyaloglarda çok karşımıza çıkan şeyler oluyor son dönemlerde özellikle. Şunu çok duyuyoruz, işte abi zaten ChatGPT çok gelişti, e, bizim de bütçemiz, zamanımız sınırlı. E, biz bu oyunu işte ChatGPT ile e, yaptıralım ya da şimdilik yapalım. Sonra oyun biraz satsın. Oyun ilerisinde veya ikinci oyunda biz işte sizle çalışırız. Asıl olması gerektiği profesyonel bir şekilde yaparız diyorlar. Ama e, o ChatGPT çevirileri, iyi makine çevirileri oyun yerelleştirmede e, idare eder bir sonuç bile veremiyor çoğu zaman. Ve o kadar çok şunu duyduk ki keşke her birine bir ses kaydı alabilsem veya metnin screenshot'ını alabilsem.
<laughs>
Abi biz ChatGPT'ye çevirttik. İşte şu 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 ülkelerden bir sürü kötü yorum geldi Steam'de. İşte bizim bunları nasıl geri çevirebiliriz? Bir an önce çok iyi bir çeviriyle tekrar çıkmamız lazım onların karşısına ama iş işten geçmiş oluyor. Bir kere o kötü yorumlar gelince zaten ikinci bir şans vermeyecek ki oyuncu. Hele indie oyunlarda. Yani bak, e, ChatGPT bu arada gelişme değil.
Aynen öyle.
Gerçekten geliş ben de takip ediyorum. Sık sık testler yapıyoruz. E, ne seviyedeler diye. Makine çevirileri, ChatGPT gibi yapay zekalar ne sonuçlar üretiyor diye. E, Avrupa dillerinde hakikaten bir iyileşme var. E, Almanca, Fransızca falan gibi ama işte Türkçe, Orta Doğu dilleri, Uzak Doğu dilleri, e, Latin Amerika İspanyolcası gibi daha spesifik varyasyonlar, e, daha çok yol var şey olması için. Oyun yerelleştirme dediğimiz kaliteye ulaşabilmesi için daha çok yol var. E, çok fazla hata çıkıyor. Yanlış bağlam, ba- e, yanlış anlam, hatta çok riskli şeyler de çıkabiliyor. O, biz yerelleştirme yaparken sadece çeviri doğruluğuna, kalitesine bakmıyoruz. Hassasiyetlere de bakıyoruz. Bu millete bunu dersek bir ters teper mi? Bir kötü anlaşılma, yanlış anlaşılma bir şey olur mu?
Hmm.
Her milletin farklı kültürel, e, dinle ilgili, politikayla ilgili, başka şeylerle ilgili hassasiyetleri var. Bunlara uyuyor mu, uymuyor mu? Yani büyük oyun, büyük bir oyun yapsa bunu kriz bile çıkar belki o yapay zekanın ürettiği şeyin sonuçlarından.
A- Aynen.
Li- öyle linçler yerler ki e, pişman olurlar.
<laughs>
Kimse de zaten büyük firmaların hiçbiri girmiyor böyle toplara şu anda. E, insan gözü, insan deneyimi yine hala ciddi oranda gerekli yani bu işte.
Anladım abi. O zaman madem Türk oyun geliştiricilerinden bahsettik ve bir hatalarından bahsettik. Ben ekstradan şunu sormak istiyorum. Sence Türk oyun geliştiricilerin lokalizasyon kısmında hata yaptığını düşündüğün bir yer ekstra var mı? Çünkü bir yer varmış. <laughs> Farklı bir yer var mı?
Evet. <laughs> Genel olarak e, yerelleştirme, lokalizasyon dediğimiz şey çok sona bırakılıyor, çok göz ardı ediliyor ki anlıyorum. Indie ekipler hani sınırlı ekip, sınırlı bütçe, sınırlı zaman derken zaten oyunu bir kere çalıştırmaya çalışıyorlar. Oyun bir hatasız çalışsın, işte grafikleri güzel olsun, o gameplay güzel olsun falan bunları düşünenler çok haklılar.
Hı hı. Evet.
Ama tüm bunları düşünürken bir yandan yerelleştirmeyi nasıl yapacağız? Bunun için zaman ayırıyor muyuz? Bir bütçemiz var mı? Hangi dilleri düşünüyoruz? Bunları iyi değerlendirdik mi? Konuştuk mu?
Diye bir ön çalışma e, yapmak gerekiyor. Biz her zaman ekiplere, mesela bize bazen şey soruyorlar. Biz işte bir oyun üzerine çalışıyoruz ama atıyorum Ocak'ta çıkacak, Aralık gibi size gelmeyi düşünüyoruz diyorlar. Aralık gibi gelmeyin, şimdi gelin. <laughs> Bir ön konuşmayı yapalım. Hani beraber bir yol haritası çizelim diyoruz biz de. E, çünkü hakikaten birlikte karar vermek gerekiyor. E, biz şey konularına da yardımcı olabiliyoruz.
Hı hı.
Hangi dillere çevirmek lazım? E, hangi diller daha fiyat performans açısından iyi sonuç verir? E, hangi diller sıkıntılı vesaire, bunları konuşabiliriz. İşte planlaması, bazen oyunun metinlerini öyle bir şekilde koda gömüyorlar ki zaten o yerelleştirmeyi imkansız hale getiriyor. Baştan bir şekilde yazılması gerekiyor o metinlerin.
Hı.
Yani koda gömülmeden yaz, e, hazırlanması gerekiyor. Bunları anlatıyoruz. E, yani son anı, en son ana bırakılan şey oluyor yerelleştirme ve o da şey gibi düşünülüyor. Tam oyun çıkacak, e, neyse birkaç dile çevirelim bari, nasıl oluyor? İşte beş dile, on dile çevirebiliyor muyuz? E, yoksa da tamam şimdi Google Translate'e atalım veya işte bizim bir eş dost var, biraz işte çatpat Fransızca biliyor, ona verelim. <laughs> Bizim bir Rusça bilen biraz arkadaş, ona yaptıralım.
<laughs>
E, bunu yapacağınıza yapmayın diyorum ben genelde. Çünkü hep sonra daha iyisini yaparız diyorlar da işte demin dediğim gibi bir tane şansı var indie ekiplerin bu konuda.
Hmm. Evet.
Yani orada Steam'e koydular mesela oyunu. Orada Çince var yazıyor oyunda. Çinli insan oynadı oyunu. Yani buna böyle bir Çince yok diye düşünüyor. Bu nasıl diyor. İki dakika bakıp kapatıyor. Kötü yorumu da basıyor. İadeyi ediyor. Sen ondan birkaç ay sonra iyisini getirsen Çince'nin ne fark eder? Zaten ilk çıkıştaki şansını kaybettin. E bunun yerine Çince koyma.
Aynen öyle.
Yani iyi bir şekilde yapamayacaksın, yapılamayacaksa, profesyonel bir şekilde yapılamayacaksa Çince olmasın oyunda. E, vakti geldi o zaman hani zaten İngilizce oynayabilen Çinli oynar, oynayamayan oynamaz. Vakti geldiğinde iyisini oynar. Çünkü kimse kolay kolay şey demez. Şu dil yok diye kötü yorum bırakmaz Steam'de. Ama bu dil var diyorsunuz ama bu dil çok kötü, korkunç bir çeviri <laughs> olmuş diye kötü yorum e, hemen bırakır.
Hı hı.
Çok da sever birçok millet kendi dilindeki hataları hemen bulup böyle çeviri olmaz diye kötü yorum bırakmayı.
Evet.
E, bunu yaşayan çok bizim, sırf bizim bile tanıdığımız çok fazla ekip oldu. Yeni arkadaşlara siz yaşamayın diyorum. Hani <laughs> e, ya tam olsun ya olmasın, daha sonra iyisi olsun yaklaşımı daha iyi diyorum.
<laughs> E, bu noktada s- çok katılıyorum abi. Çünkü e, ben zaten mesela Türk oyun geliştiricileriyle konuştuğum sıralarda şeyleri söylüyorum. A- Full release, yani o asıl çıkış çok önemli. Orada yaratacağın etki.
Evet.
Çünkü orada yaratacağın etkiyle oyuncuyu tavlayacaksın. Orada yaratacağın etkiyle Steam'de öne çıkacaksın. Hani bu şekilde satacaksın oyununu ve sen o noktada patladığında ulan keşke koymasaydım, neyse iki ay sonra düzeltirim mantığıyla bir şey yapmamaya özen gösterin abi.
Oyunun çıkmasına iki ay var. Bir şey koyarsanız çok güzel olacak. Ama koyduğunuzda oyun bozuluyor. Neyse ya biz bunu yapalım bu şekilde. Oyun çıktıktan sonra düzeltiriz deyip o oyunun bozulmasına sebep olan şeyi oyunda bırakırsanız patlıyorsunuz abi. Bunları yapmamaya özen gösterin. Ben de bunu söyleyeyim en azından. Hani e, bunu yapan ekipler var. Bu yüzden çok fazla sorun yaşayan ekipler var. Bizzat tanıdığım ekipler var. Şimdi o durumları düzeltmeye çalışan. E, haliyle abi e, direkt oyunun satışına etki ediyor. Direkt o adamların emeklerine etki ediyor. Bu tarz şeyler çok çok sıkıntılı. E, son olarak o zaman şunu söyleyeceğim aynı zamanda. Bir, ha- bir sıkıntı var mı diye sordum. Bir hata yaptıkları bir durum var mı? Bir de önerim var mı abi Türk oyun geliştiricilerine?
Ee, aslında senin dediğin e, çok doğru bir nokta. Onu biraz daha şöyle genişletebiliriz. Yerelleştirmeyi de kapsayan bir şey. Ben de çok benzer tavsiyelerde bulunuyorum.
Hı.
Sırf yerelleştirme özelinde değil. Indie ekipler e, şimdi scope dediğimiz, yani kapsam dediğimiz şeyi belirlerken, yani bu oyun ne, nasıl bir kapsam olacak? Kapsamla kastım şu. Mesela ultra realistik grafikleri olacak mı? Yoksa pixel art mı olacak? Bu mesela bir kapsam sorusu. Ne kadar ileri gidecek oyun? E, kapsamı düşük tutmakta sorun yok. Yani her oyunun ultra realistik grafikleri olacak diye bir şart yok mesela indie oyunlar için.
Hı hı.
E, kimse de kızmaz bir, hiçbir oyuncu bu oyunun niye grafikleri işte ultra realistik Red Dead Redemption gibi değil demez hiçbir zaman. Ama kapsamı doğru belirledikten sonra bizim elimizden gelen bu, e, gücümüz bu, bütçemiz bu, ekibimiz bu dedikten sonra o kapsam içinde en iyisini yine yapmaları gerekiyor. Yani mesela biz on dil yapacağız ama beşi işte Google Translate olacak. Bunu indie oyuncusu da kabul etmez. İşte biz müzik yapıyoruz. Ee, senfonik orkestra olması şart değil ama e, hazır müziklerde koymayın. Yani yine bu da kapsam ile kalite arasındaki fark.
Hı.
Basit müzik yapın belki. Çok basit beş tane e, tekrarlayan müzik olsun oyunda. Ama o beş tane müzik hakikaten orijinal güzel müzikler olsun. İşte art yapıyorsanız tamam ultra realist olmasın, piksel olsun ama el emeği göz nuru bir şey olsun. Her şeyin e, en kalitelisi, en doğrusu küçük bir kapsamlı da olsam e, onu hedeflemek lazım. Çok geniş e, yıldızlara uzanmak değil amaç. Benim alanım burası, o alan içinde en iyisini sunacağım diyebilmek lazım. E, bunu öneririm tüm indie ekiplere. Bu, bu şekilde düşünmelerini tavsiye ederim.
Çok da katılıyorum. Ben de sürekli bunları söylüyorum kendilerine. Mesela üç D Souls-like oyun yapmaya çalışıyorlar. üç D açık dünya oyun yapmaya çalışıyorlar. Abi diyorum bakın olmaz. Hani bak olmaz. Yapmayın. Hani bunun için bütçe lazım. Bunun playtestleri olacak. Bunun şunları olacak. Bunları olacak. Yapmayın. Yok biz yapacağız. Türkiye'de yok. Yap yapıyorlar. Sonra patlıyorlar. Sonra oyuncudan çünkü şeyi anlamıyor geliştirici.
Ee, ne olursa olsun kimse sana indie'sin, kimse sana Türk stüdyosusun diye bakmayacak. Adamlar diyecek ki açık dünya oyun yapmışsın.
Evet.
Açık dünya rakiplerine bakacaklar. Diyecekler ki G T A beş, R D R iki, işte Saints Row bilmem ne, Saboteur, Mafia bilmem ne falan. Sonra diyecek ki ben niye senin oyununu oynayayım?
Tabii.
Çok da haklı. Oyuncu o kadar haklı ki bu noktada. E, git abi iki D bir pixel art oyun yap. Top down shooter yap. Bilmem ne yap. Orada rakiplerin daha az ve e, rakiplerine yakın şeyler de yapabilme ihtimalin daha çok. Çünkü rakiplerin de inanılmaz şeyler çıkartmıyorlar o kısımda. Tabii ki inanılmaz işler var. Dead Cells vesaire vesaire, bunlar çok güzel işler. Ama Dead Cells'e yakın bir iş yaptığında şey demeyecek oyuncu. E ben giderim Dead Cells oynarım. Çünkü iki D tarafı o tarz bir taraf değil. Veya e, işte top down tarafı o tarz bir taraf değil. Bunu da belirtmiş oldum diyorum. Bu da benim de son önerim olsun bu videodaki. <laughs>
Evet, katılıyorum ben de.
Ee, abi geldiğin için çok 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 teşekkür ederim. Ee, çok değerli, benim de bilmediğim çok değerli bilgiler verdin açıkçası. Ee, çok teşekkür ediyorum o yüzden geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu.
Aa,
İleride belki tekrarlarız yine.
olabilir abi valla, ben seviyorum bu tarz tekrardan konuşmaları. <laughs> O zaman e, bu videoluk bu kadar. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın ve oyunda kalın.